Size verilen ikinci derece denklem için kökleri ile ilgili işlem isterse kökleri bulmanıza gerek kalmayabilir. Yani size derse ki kökler toplamı nedir? Kökler toplamı neydi toplam? Artı değil mi? X1 artı x2. Bunu yapmak için kökleri bulmanıza gerek yok. Direkt kökler toplamı eksi b bölü a'dır. Eksi b bölü a. Kökler çarpımı ne isterse, kökler çarpımı nedir derse, o da direkt nedir arkadaşlar? C bölü a'dır. Bu bizim için temel bilgiler. Bunları da çevirerek soru üzerinde size sorabilirler. Örneğin diyebilir ki size x1 artı x2 artı x1 çarpı x2 diyebilir. Nedir bu? Kökler toplamı ve kökler çarpımının toplamıdır. Yani eksi b bölü a ile c bölü a'nın toplamıdır. Tamam mı? Ya da ne sorabilir? 1 bölü x1 artı 1 bölü 1 bölü x2 nedir diye sorabilir. Bu da arkadaşlar nedir? Paydaları düzelttiğiniz zaman, yani bunu x2 ile bunu da x1 ile genişlettiğiniz, payda eşitlediğiniz zaman ne oluyor yukarısı? Toplama elde ediyorsunuz. Buradan x2 geliyor, buradan x1 geliyor. Yani x1 artı x2 toplam oluyor. Aşağısı da çarpım oluyor. X1 çarpı x2. Ne demiş oluyorsunuz şu anda? Kökler toplamı yani eksi b bölü a bölü kökler çarpımı c bölü a. Bölü a'lar birbirini götürür arkadaşlar. Eksi b bölü c elde ederiz. Bunun gibi çözümler üretebiliyoruz.